Pazarın en baba koç.
Kimle konuşacağız bunu? Maşallah.
Orhan abiyle konuşalım burada.
Göreceğimiz hayvanlar bu pazarın nişanlı koçları. Yani nişanlıyken evlilik öncesinde kız evine gönderilen koçlar işte bu koçlardan gidiyor. Bunlar süsleniyor, hazırlanıyor, kınalanıyor. Beraberine hatta belki de altınlar da takılıyor. Bu da şu an itibariyle pazarın en heybetli koçu. Ee, fiyatla başlayalım önce. Nerelerden gidiyoruz özellikle bu koç için?
Fiyatlar on altı binden gidiyor.
on altı binden nişanlıklar.
Evet.
Peki en pahalısı mı geneli mi?
En pahalısı.
Peki uygun bir şey alacağız. Bizim nişanlımıza o kadar zenginliğimiz yok dersek kaçtan gidecek?
Size on lira olur.
on lira olur. Peki ee, biz bir daha başımıza iş çıkartmayalım en iyisi. Efendim e, peki bunlar kilogram olarak diğerlerinden farkı nedir? Onlardan da birazcık bahsedelim.
Bunlar bunların ağırlığı yüz elli kiloya kadar yakın.
Hı hı.
Bunlar e, güzel besleniyor, özel besleniyor bunlar. Nişanlar için özel geldi buraya. Van'dan, evet, Van'dan getirdik.
Nişanlı Van'dan getirdik. Peki kaç hayvanla geldik, kaç hayvan kaldı?
Evet abi. Şu anda e, yüz on taneyle geldik. seksen tanesi satıldı.
Maşallah.
Elimizde otuz kadar kaldı yani. Van'ın e, koçlusudur bunlar. Sevilen bir ırktır. Çabuk gidendir yani.
İnsan sevdiğini keser mi ya?
İnsan sevdiğini <laughs> kesiyor abi. Et olduğu için kesiyor, evet.
Peki sevdiği için kesiyor. Peki. Bunu süsleme işini, kınalama işini siz mi yapıyorsunuz, alan taraf mı yapıyor?
Biz de yapıyoruz. Alan taraf da yapıyor. Ama özellikle biz kendimiz yapıyoruz.
Bunun için bir bedel alıyor musun? Süslerim, kurdelesini takarım, onu yaparım, bunu yaparım, buna da şu kadar para alırım diyor musun?
O da, o da bizim hediyemiz oluyor onlara. O da bizim hediyemiz oluyor.
Efendim on altı bin liralık bu koçu, bu önümüzde gördüğümüz güzel koçu eğer nişanlınıza bayram için göndermek isterseniz, götürmek isterseniz on altı bin liraya kıymanız gerekiyor. Birazcık da huysuz, zor getirdik bunu buraya. Başımıza iş gelmeden bitirelim inşallah. Süslemesini arkadaşlarımız yapıyor. Neredeyiz? Erkilet Bülbül Pınarı Kurban Satış Alanı'ndayız. Sizlere bugün buradan sesleniyoruz. Ve şu an itibariyle bu koçu e, nişanlısına hediye etmek, bayramlık olarak hediye etmek isteyenler on altı bin lira ödeyecek. Peki neye kadar var? on bin liraya kadar da koçlar var. Nişanlıya gönderilecek. Yani e, bayramlık koç diyebileceğimiz, hediyelik koç diyeceğimiz koç grupları on bin liradan başlıyor. Bu da şu an şu görmüş olduğunuz hayvanda pazarın en iri hayvanı on altı bin liradan satışa sunuluyor.